Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Scary Teacher oynuyoruz. Hangi bölümdeyiz onu bilmiyorum.
Ben biliyorum elbise bölümünü.
Hemen bakmam lazım arkadaşlar.
Elbise bölümünü açmıştım ben.
Hayır oğlum. Elbise bölümünü geçmiştim ben. Evet.
Aa!
Şöyle bakayım. Veya Spider.
Spiderman.
Evet. Spider şakasındayız. Bunda ne yapacağımla hiçbir fikrim yok. Öğreneceğiz.
Yalancı biliyor.
Hatırlıyorum sanki.
Yalan yalan. Bilmiyor ya.
Yo, bilmiyorum.
Lesson.
Sanki bir hatırlamaya çalışıyorum.
He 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 yok he he.
Hatırlıyorum.
Bak he'yi şuradan gördüm ben de he he diyorum.
Ya.
Neyse hadi girdik. Ama burada güzel örümceğini.
Ulan bu gene televizyon izliyor.
Hep televizyon izliyor zaten göt.
Ne?
Scary Teacher hep. Hayır ne yaptın sen?
Bak ellerimde artık şey var. Eldiven var bak şimdi. Nereden biliyorum lan? Çünkü merak ediyorum.
Scary Teacher.
Yukarı teacher belki bir. Ben bir yukarıya çıkayım. İnşallah eldivenler
Kendimizi camdan görebiliriz ha, banyonun camından.
Biliyorum. Göstereyim mi sana kendimi? Aha. Örümcek. İşte burada nasıl açacağız? Vallahi nasıl açacağız lan? Aha. Aha. Aldım, çabuk git.
Aa, elimizdeki eldiven düşmüş.
Düşmüş evet.
Örümceği alsın ne olacak ki? Evin örümcek dolmuş.
Evet arkadaşlar. Bir daha deniyoruz.
Onun kocasının adı neydi lan?
Ben de hatırlamıyorum.
Ha, Grandpa, Grandpa.
Hayır salak. O Granny ile Grandpa olmasın.
He.
Sen Granny'de kaldın. Ya geçme tuşu yok mu be? Şuna bir geçme tuşu yapın be.
Bakın böyle.
Alkışlıyor gene. Dans tozu.
Hadi koşturun.
Evet. Paramız bitti. Nereden alacağız eldiveni?
Hiçbir yerde.
Arkadaşlar yorumlara yazın lütfen. İnşallah biliyorsunuzdur. Ben de inşallah bulabilirim.
Hiç bilmiyorum.
Makasmış. Aga be.
Makasa da ihtiyacım yok.
Telefon elimdeydi, stok kaldır. 2 gün okuldan kurtuldum ben. Ders yok, sınav yok, özgürüm ben. En sevdiğim ders tabii ki beden. Pazartesi gelmesin yoksa ölürüm ben. Evet arkadaşlar. Heh. Oo, işlemedi. Za işte. Lan eldiven nereden alınıyor? Dakika 3 yıldızımız var ya, bakayım. Ya biliyoruz kardeşim Spider'ı nereden bulacağımız lan, yanlışlıkla şeyleri.
Geliyor.
Yok kardeşim gelmiyor, yukarıda o ya.
Kitabı.
Yok oğlum. Çikolata.
Hadi yiyelim.
Oh.
Neden?
Atayım ben şunu ya.
Aa.
Oğlum hint aldık yani, ipucu.
Aa. Hı.
Onun şeyi altta da yazıyor. Aha. O aşağı çıktı, biz yukarı çıkalım. Aa, sağ işte. İşlemez. Galiba nereden bulacağımı bir yerden biliyorum. Ama belki orada da olmayabilir. Ana, kendimi görebiliyor muyum? Hayır. Ulan kalduran. Burası değil. Yukarı geliyor, biz aşağı inen. Nasıl? Ne oluyor oğlum? Kasıyor lan oyun. İnşallah beni görmez.
Buraya geliyor. Şimdi sikildik arkadaşlar.
Ne diyorsun oğlum?
Kapana yakalansaydın.
Hayır oğlum, o kapan. Gerçek değil ki. Yukarıya çıktı, biz de aşağı inelim.
Abi sen depoya bak, depo.
Baktım ya. Ha, alttaki, en alttaki.
Hı hı.
Vallahi dolanıyorum. Üstte müzik odasında şu an. Gitme şansım var. Buraya gelebiliyor ha bu arada. Bu ne? Es şunu. Es. Açılıyor mu lan bu? Yok, açılmıyor. Burada yok. Ana. Dur la, şurada çıkış var, oradan çıkayım. İnşallah kilitli değildir. Evet. Bahçeye çıkarsa biz sıçtık. Aha, sauna.
Sauna da olabilir bak.
Oğlum saunada ne olsun?
Aa, içecek. İçeceğe bak, içecek.
Ana alta geliyor.
Abi belki içecek vardır yukarısında.
Ha, ha, ha. Bak gördün mü, ben geliyor dedim, alta dedim, geliyor vallahi. Şu an altta arkadaşlar.
Abi saunanın üstünde hep içecek olur.
Şuraya Hayır oğlum. Niye olsun? Evet var, olur.
E alsana. Enerjin de olur.
Burada mıydı o şey? Neredeydi oğlum o oda? Unuttum lan. Ne yazıyor? Play. Hadi diyor. Aa bak, kapağına yakalandı, benim koydum. Heh, işte bura. Eldiven var diye düşünürdüm.
Orada.
Aa, yukarı geldi, biz aşağı inek.
Ama orada.
Bismillah yallah bismillah. Allah Allah Allah. Aa. Korenani korenani konani. Dom doku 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 dom doku doku doku. Dom doku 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 dom doku doku doku.
Hadi televizyonun yanına git.
Ana takıldı. Ha. Geri geliyor.
Eldiveni neyse ki almadın ha.
Eldiven yok ki.
İyi gördüm az önce orada.
Neredeydi?
Girdiğin yerdeydi.
Hangi?
Hani az önce girdin.
Geliyor geliyor geliyor. Gördü beni gördü beni gördü beni. Allah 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 Allah. Aa. Kaybetti. Fuck. Geliyor.
Ana nereye geldik lan? Aman aman nereye geldik bir anda? Ana lisesine gel. Evet arkadaşlar burada bitirelim. Size hatta bitirmeyelim lan. Bitirmiyoruz arkadaşlar. Adam çöküyor. Aa testere. Testereyle bunun kafasını kesebiliriz. Ha yukarı çıktı. Evet arayabiliriz hala. Oğlum nerede lan bu eldiven?
Yukarıda.
Mantıklı.
Can sıkı.
Beni çok mantıklısın. Ana burada bir kapı daha var. Aa! Aa! Ne oluyor oğlum? Nereye düştük lan?
Abi şuna vursana bir. Şuna vur.
Bismillah.
Kardeş.
Bom. Lan üstüme açıldı.
Kendini yakmak istiyor musun ya istemiyor musun?
İstiyorum.
O zaman bacaya gir.
O zaman saunaya gir. Kendimizi kilitlek. Oh. Neyse. Lan burada kaldı.
Lan abi yukarı yukarı çık.
Aa geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor geliyor.
Lan yukarı çıksana.
Mutfakta.
Bir yukarı çık, yukarıda ne var?
Ana. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Zaten enerjim bitiyor. Bak şimdi yavaşlayacağım. Şu 54 saniye bitsin. Yavaşlayayım, videoyu bitireceğim. Sizin de bu bekleme gıcıklığınızdan zamanınızı harcayacağım.
Nagihan, kaç içine bir şey olmaz. Kaç içine bir şey olmaz diyorum.
Biraz dolaşayım bari.
Kıt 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 yumurtam sıcak.
Bak şimdi. Zili çaldım mı hemen bagdan çıkacak. Bak bak gördün mü?
Geliyor.
O gelene kadar zil çalacağım.
Ring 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 ring.
Ana zili bozdum lan. Bak gördünüz mü?
Evet arkadaşlar. Hepsi bu kadardı. Görüşürüz. Ana. Sana mı? Ne haber la?
Geliyorlar. Kaçıyorlar.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Lan ben.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Like atıp abone olursanız çok seviniriz. Bir de zilleri açınız ve zilleri açarsanız ilk sonraki videodan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bay bay. Lan yanlış.